Ha ha.
Ha ha.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha
Ha ha ha ha ha ha.
Başladım.
ha. Ha ha ha.
<laughs>
Hadi başlayalım mı?
Diyor, evet başlayalım.
O zaman 3 2 1 mi diyeyim? 1 2
Evet.
3 2 1.
1 2 3 diyelim.
1 2 3 dedim.
1 2 3. 3 2 1.
Yandık sevda.
Evet.
Kucağımda.
Tamam başlayalım, durun. Sakin. Heyecanlanmayın, panik yapmayın.
<laughs>
Tamam dur, ciddiyiz. Çok ciddi bir video çekiyoruz.
Cevaplar.
Cevap anahtarını bulmuş gibi
Şiddet yok.
Evet.
ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tam başlıyorum bir dakika. 1, 2, 3. Herkese merhaba
Herkese merhaba
Merhaba
arkadaşlar.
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 Başak Sedalı kanalına hoş geldiniz. Çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Rüyanın sihirli küresiyle birinize büyü yapacağız, şaka.
<laughs>
Arkadaşlar buraya Rüya bazı sorular yazdı. Kendisiyle ilgili.
Kim beni daha çok tanıyor?
Tanıyor.
Evet, kim daha iyi tanıyor? Annesi olarak ben mi? Babası olarak sen mi? <laughs> Yoksa sokaktan geçen Hamdi abiyi çağırıyoruz.
<laughs>
<laughs> Şaka, bir şey yok. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar sorulara.
Sihirli küremi yanıma aldım. Doğru cevabı o bana söylüyor.
Soruları biz çekeceğiz. Hangisini soracağını ama sen cevap okuyacaksın.
Ama sen okuyacaksın, sen soracaksın.
İlk kimin yapacağına dair taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas yapalım hadi.
<laughs> Yendim sandım.
Ne oldu be? Ben de dedim taş taşı niye yendi?
Taş kağıt makas.
Ben de hani tepkiyi vallahi anlamadım. Acaba kazandı mı, kaybetti mi, ne oldu dedim. Hani elime baktım, şüphe ettim neyse. Acaba taş yapmadım mı dedim. Evet.
Hadi.
Kazandım.
Ben kazandım.
<laughs>
Tepkiyi bir şey önce ver. Ay tamam.
Çek bakalım.
Çekiyorum. Çek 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 çek. İki soru birden geldi. Cevap anahtarı, cevaplar. Sınava giriyormuşuz gibi oldu böyle, değil mi?
Oo, güzel
Oo.
Ne oldu?
soru. En sevdiğim tatlı.
Gönder gel. Bu her türlü bende. Bakma.
En sevdiğim ama şık şey yok mu?
Yok.
Yok.
Bana bak, arkanı dön.
En sevdiğim tatlı. Hayır, içine koymadı. O koymayalım. İçine koydu.
İçine koy.
<laughs> En sevdiğim tatlı, en sevdiğim tatlı.
<laughs> Şu muydu?
Evet, ben de hatırladım, hatırladım. Evet. Bayağıdır yemedin ama, bayağıdır yemedin.
Baktı mı?
Gördü kesin. Benden mi gördün? Doğru söyle.
Hayır, ben bu arkamı döndüm ya. Açıyorum ben cevabımı söylüyorum hiç şey yapmadan. Künefe.
Künefe.
İkinizinki de durur. Sihirli küre doğru mu?
Sihirli küre.
Doğru cevap. İkinize de biraz koyabilirsiniz.
Evet.
Evet, ikinci soru. Sen seç. Hele vay.
Seçiyorum.
<laughs> Bu soru bende oldu.
Hayır hayır ben.
Ha pardon.
Oku. Hadi. Heyecanlıyız.
Efe mi Emir mi?
Oo, o, o,
Oo! O o
Ya ben bu
o.
o.
soruyu nasıl yazmışım? Kim yazdı bunu?
<laughs> Yine içine attın. Bu muydu? Bir bak soruya.
<laughs> Bu muydu?
Ben cevap verdim. Yani tamam, evet. Ben yazdım mı cevabını? O zaman yorum yapayım.
Yazdım.
Tamam, evet, öbürünü de çok seviyor ama bir diğeriyle uzun yıllardır yaşanmışlıkları var yani sonuçta.
Bir şey söyleyeceğim.
Bebeklikleri beraber geçti. O yüzden cevabım Efe, kırdım bunu.
<laughs> Ben de aynı şekilde
Arkadaşlar buradan Efe ve Emir'e not
Sen.
iki oyla Efe'yi adaya
bırakıyorum.
<laughs> Ya.
<laughs>
Arkadaşlar bizim bugün dalaklarımız mı düştü? Ne oldu böyle?
Bir şey söyleyeceğim.
Her şeye giriyoruz.
Burada Efe ve Emir'e not koymak istiyorum. Ben ikinizi de çok seviyorum. Burada videoda <laughs> bir karar vermek zorunda olduğum için veriyorum.
Ama cevabın Emir diyormuş şu an.
O yüzden bu konu.
İsim kim?
Evet ver söyle artık.
Acun gibi girizgah yaptı, döndü döndü.
<laughs>
Evet, sonuç.
Şimdi reklamlar. <laughs>
<laughs> Hadi.
Doğru cevap.
Evet.
Çünkü Efe'yle daha uzun şey yap.
Doğru cevap? Ha Efe. Ha.
Efe tabii ki de. Bak altına bile bana bakarak veriyorsun.
Evet devam edelim. Evet.
Hep kopyayla. Bir saniye ayna bakayım ben.
Hazır.
Baktım.
Ya abi neden hep böyle sorular geliyor?
Ne oldu?
Tubi mi Derya mı? Yine
Wow.
Oo!
notumu koyuyorum. Ben ikinizi de çok seviyorum. Kalbimden söylüyorum bunu. Şu an videoda bir kişiyi seçmek
Ben cevabımı yazdım. Bitti mi?
Bitti.
için yapıyorum bunu.
Cevap veriyorum. Derya. Butona bastım.
Ben de cevap veriyorum. Derya.
Doğru.
Oo, Tubi ben seni daha çok seviyorum. Arkadaşlar siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Tubi mi Derya mı? Yorumlarınızı yazın. Bakalım sayarız hangisi daha çok çıkıyor.
Geçenlerde bir olay yaşanmıştı.
Ne?
Ya anne yapma dedikodusunu şimdi.
Rüya döndü dedi ki squish'im dedi. Ah dedi, yeni squish'im yok dedi. Tuğba Rüya'nın gözlerine baktı ve gitti. Al dedi. Bununla kendine lütfen squishy al dedim. Kız gitti squishy'sini aldı ama seçimini Derya'dan yana kullandı.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Squish almadım.
Heh.
Su kuşu ne?
<laughs> Squish değil ya.
<laughs>
Ben squish almadım ki, sana doğum günü hediyesi aldım.
Squishy. Bunu alabilir miyim ben? Küpe yapacağım kendime, küpe.
Hayır. O benim küpem.
O zaman sen de seçim hakkım.
Ben de mi?
Hayır.
Evet, sihirli küreyi alalım.
<laughs>
Seçtim. Ah, buyurun.
Ya baba açma artık.
Açmadı. O da benim çayım. <laughs> Çabuk da aldım. Sen küreyi bırak.
Karıştırdım ya.
Bence bırak. O gitmek istiyor senden. Evet.
Evet.
En sevdiğim iki yemek. Dur ben de bunu düşünmeliyim.
Ay iki tane.
Abav. En sevdiğim iki yemek.
Ha buldum ben. Ben buldum.
En sevdiğim iki yemek. Evet, bir tanesini yazdım ben.
Fast food mu?
Ya karıştırma şimdi, yemek diyor işte.
<laughs> Niye azarlıyorsun ya?
Bir tanesi bu.
Çok hırslı gördüm canı.
Bir tanesi ne?
<laughs> Arkadaşlar.
Öbürü. Öbürünü bilemedim ya.
Yazdım.
İkisini de yazdın mı?
Yazdım tabii.
Nasıl yazdın?
Anneyim oğlum, ben her şeyi biliyorum. Ben yapıyorum bütün yemekleri.
Şimdi ikisi de yanlış çıkıyormuş ne giderim ha. <laughs> Hayır dur, ikincisini de yazacağım.
Evet hadi yaz.
Şu anda tamamen sıkıyorum. Kafamdan sıkın. Bırak yermiş. Evet yazıyorum.
Mumbar yerim ben. <laughs>
<laughs> Evet yazdım ya. Kendi en sevdiklerimden de yazmış olabilirim.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Bir şey soracağım.
Ben de.
Bu iki sorunun cevabının ikisini de direkt Rüya söylesin önce.
Evet önce sen cevaplarını söyle.
Önce sen cevapla.
Pizza ve sushi.
Kaç? İkide kaç?
<laughs>
Yemin et. Ben de 2'de 1. Annesin sen be, ne biçim? <laughs>
Ne? Sen ne yazdın?
Sarma ve döner dedim ya.
Sushi ve Adana kebap dedim ben de.
Benim sarmam varken sen nasıl sushi el
Sarma ve döner.
<laughs> Bir saniye, psikolojik baskı yok.
alemin çiğ balıklarla sardıkları,
Psikolojik baskı yok. Çocuk onu seviyor.
çiğ balıklarla sarılmış.
Şimdi anneliğini bu yarışmada kullanamazsın.
İkinize de birer eksi.
Daha da sarma sarmam sana.
Hayır neyse, ben bir tanesini bildim.
Ha, sana 2 puan veriyoruz. Yanına 2 yazıyorsun.
Tam yarım artı koysam olur mu?
<laughs> Ya baba. Hayır 2 yazıyorsun.
Tamam. Ha, 3 artı.
Ya baba.
3 tane artı. Artılar kaç puan? 10 puan mı?
Evet bir şey söyleyeceğim. 2 tane dediğin için 5 puan. Şimdi hani adaletli davranmak gerekir.
Yani bunlar eğer artılarım 10 puansa bu da 5 puan.
10 puansa bu da 5 puan. Ben 0.
Evet. Beşinci soruya geçiyoruz. Ben mi çekiyorum, sen mi çekiyorsun?
Biraz sal.
Yes be!
Çek ya.
Ben çekiyorum, çektim.
Çek.
Buyur Rüyacığım.
İyi ki açmadım sefer.
<laughs>
Oo güzel soru.
Evet.
CS mi BCK mi?
Bu arada Galatasaray Beşiktaş mı diye sordu.
Aa,
Gerçek Rüya'nın tuttuğu takımı açıklıyoruz.
Fenerbahçe tabii ki.
FNB. FN diye kaldım.
Galatasaraylı olan bu ailede benim ve Rüya hangi takım daha çok seviyor?
FN.
Fenerbahçe'den sonra ezeli iki rakibi Galatasaray mı Beşiktaş mı? Ben de bir Fenerbahçeli olarak bilemiyorum, budur diye düşünüyorum ama inşallah söyle.
Ben söylüyorum. Galatasaray.
Beşiktaş dedim ben.
Galatasaray.
Nasıl ya?
Bak 5 puan fazlam var, 10 oldum şu anda. O.
Vay be. Evet, sıradaki soru.
Evet. Sıradaki soru. En sevdiğim TRT çocuk dizisi.
En sevdiğim TRT çocuk dizisi. TRT dizisi değil ama değil mi?
Hayır.
Hayır.
Hani o kod adı Kırlangıç değil yani.
Yok, TRT dizisi o.
Ha.
TRT çocuk.
Neyse aklıma bir dizi geldi, adını hatırlayamadım şu anda.
En sevdiği ya TRT çocuk dizisi.
Gönül Dağı, <laughs> Gönül Dağı.
<laughs> TRT çocuk dizisi.
Hayır değil. Arkadaşlar bu arada siz de en sevdiğiniz TRT Çocuk'ta çıkan çizgi filmin ismini bize yazarsanız çok sevinirim. Merak ediyorum bu konudaki yorumları. Benim yani Rüya'nın en sevdiğini düşünüyorum. Ayrıca benim de en sevdiğim dizi bu.
Sen tabii izlemediğin için bilmiyorsun.
<laughs>
Seçenek sunayım mı onu? Ben hepsini biliyorum. Hepsini.
Ya tamam
Anne.
Efendim?
ben de biliyorum da
Belki yanlış biliyor.
Kim, ben mi?
He.
Hepsini biliyorum ya. İzliyorum her gün ben.
bilemedim ya. Onu sevmiyordu ama Heidi'yi sevmiyordu.
Bulmaca Kulesi.
Bulmaca Kulesi vardı. Maysa ile Bulut vardı. Ondan sonra bu üçünden biri mi acaba?
Yaz birini gitsin işte ya. Bu üçünden biri biri.
Tamam Maysa ile Maysa değil ya.
Yazdım.
Bulmaca Kulesi yazdım ya.
Cevap veriyorum. Ben de cevabımı söylüyorum.
Evet.
Rafadan Tayfa.
Doğru cevabı söyleyeyim mi?
Doğru cevap.
Bulmaca Kulesi.
Yes be! Bana yardımcı oldun. <laughs> Tüm bilgi birikimini bana verdin, kendin yanlış yaptın. Hani <laughs> Recep İvedik vardı.
Sus! Sus konuşma.
<laughs> Evet 10 puan.
Seni bir daha Rafadan Tayfa sinemasına götürmeyeceğim mi?
Oraya bir 10 puan daha. Evet hızlıca ben mi çekiyorum?
Sen çek.
Evet.
Çektim. Al bakalım ya.
Açacak sandım.
Hele vay vay.
Yedinci soru.
Ya ama gerçekten ya. Bunu nasıl yaptım ya?
En çılgın hayalim.
En çılgın hayalin.
Aklımda iki tane var ya. Gerçekten iki tane var.
Benim de aklımda iki tane vardı ama birisinde seçim yaptım.
En çılgın hayalin mi? Çok zor soru ya. En çılgın hayalim.
Uzaya çıkmak. <laughs>
Bakma ya.
Ha.
Ya ama gördün.
Görmedim ya.
Gördün.
Hayır canım.
Hayır canım derken benim.
<laughs>
Sen öbürünü yaz, öbürünü.
En çılgın hayalim.
Gel söyleyeyim kulağına, gel.
Hayır, hayır. Söyle ya, sana güveniyorum. Kesin o çıkacak. Sen yanlış olanı yapacaksın.
<laughs>
Ha? O çok çılgın bir şey değil bir kere.
Ben varım bu arada, çok çılgın tabii ki de. Bekleyeceğiz mi daha, yaşlandık burada. <laughs> Telefonda bakıyor. Kopya çekiyor hocam bu.
<laughs>
Hadi.
Tamam da
En çılgın hayalim.
Yaşlandım ya, yemin ediyorum, hadi.
telefonda neler aktivite?
Tamam yazdım ya.
Evet.
Ülke başkanı olmak.
Blackpink konserine gitmek. Ha, how you like that, da, da, da.
İkisi de değil ha. Bakışından belli ikisi de değil.
Değil mi?
İkisi de değil.
Köpek almak mı?
Köpek almak.
Ya!
Bana kulağıma onu söyledi. Güvenmedim. Karıma güvenmedim. Karıma güvenmedim.
Ben neden böyle yapıyorum ya?
Karıma güvenmedim ya.
Eksi.
Kendine değil, karına güven.
Evet.
Ben kendime güvenmemeliyim ama sen bana güvenmelisin.
Yemin ediyorum kulağıma köpek almak dedi.
Yemin ediyorum köpek almak dedim. Sadece dedim ki bunu hani Blackpink konserine gitmek daha çılgın geliyordur diye düşünmüştüm ama
Abicim bak, Blackpink konserine bir kere gidiyorsun, fotoğraf çekiniyorsun. Köpeği alıyorsun. Hayır.
soru yok soru. Burada modum düştü zaten.
<laughs>
En sevdiğin iki ders. Bu çok güzel soru. Ben bunu çok seviyorum.
Evet.
<laughs>
<coughs> Ciddiyetimizi koruyalım. Telefondan bakıyorsun ama.
Hayır hayır. Ya şey bir şey yazmış ya. Söyleyeyim mi? Ömer bir şey yazmış. Efe'nin babası da ona cevap vermem gerekiyordu.
<coughs> Çayımdan bir yudum verir misin?
Tabii. Soru neydi?
En sevdiğim iki ders.
En sevdiğin iki ders. Bunu yazayım hemen. 8.
<coughs> Arkadaşlar çok özür dilerim.
Hiç şey olmadan mı? Evet.
Gıcık oldum. Gıcık oldum yaşadığım duruma gerçekten.
Hazır.
<coughs> Cevap veriyorum.
Cevabı Rüya söylesin.
Matematik ve beden.
Evet. Da söyle.
Matematik ve fen bilgisi.
Ne yazdığımı okur musun?
Matematik, beden.
Beden.
Gerçekten bu kadar kötü olamam ya. Gerçekten bittim ben.
Tanımıyor musun beni?
Al.
<laughs>
Vallahi ben de şu an bir şüphelendim. Benim kızım mısın sen?
Evet.
Kızınım ben seni. Ama sen beni tanımıyorsun.
Değiştirmişler <laughs> onu. Uzaylılar kaçırmış. Evet.
Çikolata mı, televizyon mu?
Çikolata mı televizyon mu? Evet.
Ya ben bakayım.
En ufak bir şüphem olmadan cevap veriyorum.
Hayır.
Ben televizyon. Sen kesin bu soruyu yanlış cevap verdin.
Ben de televizyon.
Nasıl ya? <laughs>
Düşünsene ikimizinki de yanlış çıkıyormuş.
Ya sen çikolata derdin normalde, ne oldu?
Demedim. <laughs> Demeyeceğim. <laughs> Demeyeceğim.
<laughs> Tamam, ikimizinki de.
Evet. Cevap?
Cevap çikolata. Şaka şaka.
<laughs>
Televizyon mu çikolata mı? Net, net ol.
Televizyonda.
Evet artı.
Doğru.
Şimdi artılarımıza...
Seç. Son sorum o. Son iki soru dur.
Son iki soru.
Al.
Ha, iki sorum vardı.
Evet. Hadi birisini sor.
Anne dur bakma ya.
Bakmıyorum, baksam ne olacak zaten. Düşünme payım oluyor en fazla. Ben çok hızlı cevap veriyorum ya. Arkadaşlar siz sınavlarda böyle yapmayın.
Aa, bu çok güzel. Bunu çok seviyorum.
Söyle bakalım.
<laughs> En sevdiğim hayvan.
En sevdiğin ayran.
<laughs>
Ne?
Anne hayvanı tabii ki de. Hayvan hayvan.
Hayvan ha.
Keşke öyle bir soru yazsam.
En sevdiğim hayvan.
Sütaş hayvanı.
Kulağıma söylesene. <laughs>
<laughs>
Ya bırak bu işleri ya.
Hadi bakalım. Söyle cevap ver.
Hadi bakalım.
İkiniz de yazdınız mı? Siz cevapları söyleyin bu sefer.
Yazdık. Ben köpek diyorum.
Sen?
Ben de köpek dedim. Kedi de şu anda bayılayım buraya.
İkinizinki de yanlış.
Ne? Az önce en büyük hayalim köpek almak dedi. Yemin ediyorum bizi trollüyorsun.
Ne olabilir? Ne olabilir ki?
Kedi mi?
Kedi.
Flamingo.
<laughs> Yanlış. Son soru.
Son sorum. Artık buna göre ödül ceza geliyor.
Ödülümüz var, bir de cezamız var. İkisini de ben belirledim, ikisini de söylemedim.
Evet.
Evet.
En sevdiğim renk, bunu bilirsiniz. Yazacak.
Şimdi yağ suyağının sağ solu belli olmuyor ki.
Şimdi ben ona diyeceğim ki neyse aynen öyle.
Ben...
Yeşil diyeceğim, bana dönüp diyecek ki hayır anne su yeşili. Pembe diyeceğim, diyecek ki hayır anne pudra pembesi.
Hayır canım, o kadar da renk şeye girmeyiz yani.
Diyecek, kesin diyecek.
Gireceksiniz.
Nasıl gireceğiz? Tamam ben o zaman... Ha, o kadar detaya mı gireceğiz?
O zaman ben direkt söylüyorum, yaz.
Pudra pembesi. Yazdım.
Pembes yazdım. İyi yazamadım. Pudra pembesi.
Doğru mu?
Pembesi, pudra pembesi.
Pembe, pembes. Bu yeni renk.
<laughs>
Pembes. Evet.
İkinizinki de doğru, birer tane artı koyun.
Yes.
Ve de puanlarınızı açıklıyorum.
Herkes kendi puanını
Aynen.
Tamam.
hesaplasın. Sen de bu arada
Artı 10
10, 20,
ödülü.
puan, 5, 5 puan.
30, 40, 50, 60, 70, 75.
<laughs> Eksi 0 puan.
Yes. 75. Kaç?
60.
<laughs> Ceza gelsin ceza.
Sen kaçsın?
75.
75.
Ver cezamı. Hakim Bey.
75.
Çayımı döküyordum.
Ödül de var.
Evet.
Ödül de var.
Getiriyorum ikisini.
Hadi bakalım.
Ne getirecek acaba?
Ne gelecek acaba?
Diyecek diyecek.
Getirdim.
Ne getirdin? Ay o ne?
Zeytinyağı ve brownie.
Ay hayır Rüya tek başına zeytin.
Ödülün.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel. Sen de zeytinyağını içeceksin.
<laughs>
Hepsini.
Hayır.
<laughs>
Bir yudum içeceksin ama böyle dolu dolu bir yudum.
Tamam bir tane bardak getirsene çaydan.
Tamam, bardak.
Evet.
Buradan dikmeyeyim. Ay ne güzel koktu.
Oh.
Bakayım. Azıcık bakayım.
Sen dur.
Bir tane verme.
Bana da verir misin bir tane?
Tabii ki babacığım. Tabii ki, ne demek.
Ben.
Sen zeytinyağı iç.
İşte bardak.
Ah Rüyacığım.
Thank you very much.
Arkadaşlar. Tam bu kadar içsem.
Yeter mi?
Zeytinyağı çok sağlıklıdır.
Verin.
Ama yemeklerde...
Verin. Bu kadar tane.
Ya Rüya abartma, kusarım ya.
<laughs>
Ne olur Rüya az koy. Kurban ol ne olur anne. Bak zaten moralim bozuk. Doğru cevapların hepsini ben verdim. Bak ağza dolu konuşamıyor. Ver. De koy.
Tamam, tamam.
Tamam Rüya, tamam tamam anneciğim. İyiyim. İçeceğiz mi hepsini?
Ha, afiyet olsun. Bizim de işimiz zor ya.
Bir dakika, ben bunu içtikten sonra videoya devam edemem. Videoyu bitirip öyle içeceğim.
<laughs>
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bizden bu kadar. Hoşça kalın.
İç.
Hani iç.
İç.
Niye hep böyle şey?
<laughs> Şifadır ya, öyle deme.
Hep bana geliyor.
Beni tanımıyorsanız böyle olursunuz.
<laughs>
Dararararam.
Ay ben kusacağım galiba.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kusacağım ben çok çekil çekil. Çekil, kusacağım üstüne kusacağım şimdi, dur. Ne?